Koy verdun gittun beni oy koy verdun gittun beni Allah'ından bulasun oy Allah'ından bulasun Kimse almazsun seni kimse almazsun seni yine bana kalasun yine bana kalasun Sevdum senin o aşkı ...ciğerlerim mi dağlar... ...hiç mi düşünmedin sen... ...hiç mi düşünmedin sen... <laughs> ...sevdiğim böyle ağlar... <laughs> sev Sevdu böyle Allah ım.